Ne oldu? Kıza bir şey mi oldu? Cevap versene.
Yok yok, bir şey olmadı.
Önemli bir şey olmadıysa niye arıyorsun beni? Ha? Yarını bekleyemiyor musun?
Allah Allah. Nereye kayboldu birden Tarık?
Yıldız abla arayıp başsağlığı diledi. Çok bocaladım birden başsağlığı dileyince.
Bir pot kırmadın inşallah.
İdare ettim ama yine de...
Bunun için beni arıyorsun.
Tarık Bey.
Bir daha önemli bir şey olmadığı sürece beni aramayacaksın.
Tarık?
Aa, sen burada mıydın? Ne zaman geldin?
Şimdi girdim.
Hmm.
Gene kim kızdırdı seni? Bu sefer neyi becerememişler?
Tasarım atölyesinde ufak bir sorun yaşanmış da önemli değil. Artık akıllarına gelen her şeyi vakitli vakitsiz aramayı adet edindiler. İçlerinde tek bir iş bitirici adam yok da ondan.
Haklısın hayatım. Sen olmasan iki gün dayanmaz o şirket.
Ne kadar güzel görünüyorsun bu gece sen. Bir şey mi yaptın sen kendine? Hı?
Yo.
Her zamanki güzelliğin. Ha.
Gitme. Bu zamanlar çocuk için tam da uygun zamanlar.
Ama benim birkaç iş görüşmesi yapmam lazım. Sen yat uyu. İyi geceler.
Tarık.
Melek gibi ne güzel. Bir an önce iyileşip gözünü açarsın inşallah.
Nasıl oldu hemşire hanım?
Bir değişiklik yok.
Kendine gelir mi?
Yani biz elimizden geleni yaptık ama bundan sonrası Allah'a kalmış.
Ah be Sarıçıyan. Sen hele bir kendine gel. Bak ben sana neler yapıyorum. Bir günde ömrüm tükendi şurada be. Yedim bitirdin beni. Hadi. Aç gözlerini aç. Sen yaşayacaksın ki ben paçayı kurtarayım. Akıbetim senin elinde. Uyan artık, uyan, uyan.
Ah uyandın nihayet. Mucize gibi. Bak korkma, tamam mı? Bir kaza geçirdin. O yüzden hastanedesin. Tedavi altındasın. Ama daha iyi olacaksın, hiç merak etme. Bak annen de burada. Kapının önünde. Duyunca çok sevinecek. Dur ben hemen ona haber vereyim. Ne oldu anlayamadım. Bir şey mi diyeceksin?
O benim annem. O benim. O benim.
Ne oldu söyle.
Gitme. Gitme.
Anlayamadım, bir daha tekrarlar mısın canım?
Ben.
Ne oldu? Bir yerin mi ağrıyor? Her şey yolunda gözüküyor tatlı kız.
Gözlerini açmış.
Bak ben hemen doktoru çağıracağım. Annene haber vereceğim, yanına gelecek şimdi, tamam mı?
O, o benim annem.
Ne anlatıyor bu ya?
Ah, ben de şimdi sizi çağıracaktım. Kızınız uyandı, gözünüz aydın.
Şükürler olsun. Pencereden gözünü açtığını görünce inanamadım.
Bak işte geldi anne. Yalnız bu şekilde giremezsiniz içeri.
Birazcık izin verseniz hem beni görünce de belki biraz rahatlar.
Tamam, çok fazla kalmayın ama olur mu? Ben de şimdi doktoru çağıracağım.
Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin. Benim güzel kızım. Uyandın mı sen? Nasıl korkuttun bizi bir bilsen. Bak, ne anlattın ona? Sana söylüyorum, ne anlattın ona? Şüpheleneceği bir şey söyledin mi? Hele bir söyle. Bak o küçük dilini nasıl koparıyorum. T- Tarık Bey, kız uyandı.